Abis, I want to wish you all the luck from the world. I hope you will make it. Play with your heart, give everything. Don't be scared. You know, 2-0 is nothing. If they can score 2, we can score 2. And then in the end, we have to finish it. Give everything. And I'm watching the TV. I'm with you guys, and I hope for the best. And let's go to the final. Haydi!
Kardeşlerim, bugün sezonun önemli maçına çıkacağız. Ve Allah'ın izniyle bu maçı çevirip finalde olacağımıza ben yürekten inanıyorum. Belki şu an yanınızda değilim ama emin olun burada dualarımla tüm kalbimle sizi destekleyeceğim. Bizim bu maçı alacak gücümüz de kudretimiz de var. Siz yeter ki inanın, Allah'ın izniyle biz bunu başaracağız. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Çıkın ve size layık olanı yapın beyler. Allah'a emanet olun.
Yeah, guys. How are you guys? I miss you. Bolu forever. Good luck, guys, for tomorrow. Inshallah, you win. I'm with you. I pray for you.
Merhaba baba, pazartesi sana başarılar diliyoruz.
Dualarımız ve kalbimiz sizinle.
Önce Allah'a, sonra ekibine ve sana güveniyorum. Başarılar bir tanem.
Haydi Boluspor.
Hey Rai! We want to let you know that we're extremely proud of you, of everything what you accomplished this year, not only as a football player, but also as a father and a husband to me. The 20 goals you made is a very good and very big result for you. So we are proud too. Last but not least, no matter what the result will be tonight, know that we're very proud of you and that we love you. And we hope you're all going to win. So, Rai, do you make some goals? And we love you.
Kom op.
Fatih seninle
gurur duyuyoruz. Her zaman yanındayız. Dualarımız sizinle. İnşallah her şey
gönlünüzce olur.
Tüm Boluspor oyuncularına
başarılar diliyoruz.
İnşallah turu geçersiniz.
Fatih! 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 Seni seviyoruz. Başarılar.
Oi, amor, a gente tá gravando esse vídeo pra te desejar um bom jogo hoje, que tu faça da forma que tu vem fazendo, arrebentando, botando pra quebrar. A gente tá morrendo de orgulho de ti e tomara que dê tudo certo, porque vocês estão merecendo, e principalmente tu, né? <laughs> É.
Bolu, calma, calma, my dad is there.
I love you.
Boa sorte, amor. Beijo. Manda um beijo. Beijo.
Yavrum seni çok seviyorum. Seninle gurur duyuyorum. Takım arkadaşlarına başarılar dilerim. Allah yardım etsin size.
1.
Boluspor'a başarılar dilerim. Allah yardımcı.
Canım oğlum Özgür. Play-off maçında senin ve arkadaşlarının başarılarına inancımız tamdır. Sizleri izlediğimiz zaman yüreğimizin yerinden oynadığı anlardır. Bizlere güzel heyecanlar yaşatan Boluspor'un yolu açık olsun. Yüreğimiz sizinle.
Renato zemër, të urojmë suksese, shpresojmë të fitoni. Jam krenare për ty, të jem gjithmonë krah teje, të duam shumë shumë shumë. Bëjmë një zemër për babon. Bëj. <laughs> I love you.
I love you.
Hayallerinizin ötesinde muhteşem bir maç performansı diliyorum arkadaşlar. Dualarımız sizinle. Galibiyet sizinle olsun.
Şampiyon Bolu. En büyük Bolu.
Sizinle gurur duyuyoruz. Hadi bekliyoruz şampiyonluğunuzu.
Biz şampiyon olacaksınız. O kupayı alacaksınız. Boluspor! Boluspor! Bom!
Bolu gol gol gol. Size güveniyoruz. Bol şanslar.
Bentley, a great player, good daddy. Say hello to daddy.
Hello to daddy.
Daddy. I miss you, daddy. Daddy is a good player. Daddy is a good father. I love you, daddy.
I love you.
Say hello to daddy.
Hello to daddy.
Hi, we're in the church. Hi, Bentley. Hi, everyone.
Herkese merhaba. Çoğunuzla şahsen tanışmamış olsak da ben Musa Sinan'ın eşi Gizem, oğlu Uzay ve yeğeni Alya. Biz biraz sonra çıkacağımız bu zorlu maçta hepinize çok başarılar diliyoruz. Sizlere aileleriniz olarak gerçekten gönülden inanıyoruz, güveniyoruz. Eminim ki bu takımı şampiyonluğa taşıyacaksınız, yani Süper Lig'e taşıyacaksınız. Sizleri çok seviyoruz. Hep gönlümüz, dualarımız sizinle. Allah hepinize, vücutlarınıza kuvvet versin, sağlık versin en önemlisi. Hepinizi seyrediyoruz, hepinizi öpüyoruz. Aşkım senden de gol bekliyoruz. Çocuklara söyleyin. Bay bay. Bay bay yap babaya. Bay bay. Öpücük. Öpücük.
Güveniyoruz, finaldeyiz.
Şampiyonluk yolunda oynayan Boluspor oyunculara başarılar.
Kaleci Melih'e ve oyunculara bol başarılar, Allah yardımcıları olsun.
Sevgili Boluspor, kalbimiz daima sizinle. Sizlere güveniyoruz. Finaldeyiz.
Bu mübarek günde Boluspor'a başarılar diler. Birinci Lig'de görmeyi arz ederiz. Burak'cığım seni çok seviyoruz. Tüm Bolusporlulara, yöneticilere saygılar, sevgiler, selamlar. İyi günler.
Boluspor'a Süper Lig yolunda başarılar dilerim.
Seni seviyoruz oğlum. Allah yardımcın olsun.
Merhaba hayatım. Biliyorum şu an beni gördüğün için şoktasın. Ben de en az senin kadar şaşkınım. Sana çok güveniyorum. Seni çok seviyorum. Sen dünyanın en iyi eşisin. İyi ki benimlesin. Bütün Boluspor'a başarılar diliyorum. Dualarımız sizinle.
Allah'a emanet olun. İnşallah kazanırsınız.
Hadi, hepinizi çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Hepsinizden de. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah alırsınız maçları.
Seni çok seviyorum. Bana bebek al.
Bir daha söyle.
Of ya.
Söyle.
Bana bebek al.
Umut abini seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar seviyorum? Bir göster bakayım. O kadar mı? Şahin seviyor mu Umut abini? Annen?
Annem de seviyor.
İyi Umut. Başarılar diliyorum. İnşallah finale çıkarsınız. Bunu <laughs> unutma, her yerde idman. Asya el salla Umut abine.
Merhaba aşkım. Şu an sen de şok olmuşsundur eminim. Sana bir şeyler söyleyeceğiz Beroş'la. Sen her zaman mükemmel bir eş, mükemmel bir baba oldun. Kızımızla biz sana güveniyoruz. Seninle gurur duyuyoruz. Hadi şimdi tam zamanı, çık ve kendini göster. Son kez de olacaksa kendini göstermelisin. 3 puanı bize getir. Unutma, nasıl bitmesini istiyorsan öyle başla.
Oğlum Furkan bu başarının devamını özellikle playoff maçlarında göstereceğine canı gönülden inanıyoruz. Ayrıca Filyos'ta hemşehrilerinin başarılarını tebrik ediyor. Sana ve Boluspor'a başarılar diliyoruz.
Bugünkü maçta Boluspor'umuza başarılar dileriz. Şampiyon Boluspor.
Wo ist der Papa? Papa?
Papa?
Baba.
Wir wünschen dir ganz viel Glück für das heutige Spiel. Du bist ein Kämpfer und das wissen wir. Wir lieben dich ganz doll und drücken dir ganz fest die Daumen. Und du bringst immer die Leistung, das weißt du auch. Wir sind sehr stolz auf dich. Wir lieben dich.
Papa? Wie macht das Papa? Wie macht Papa immer? Ja! Sag Papa, wo ist der Papa, Amelia? Spielt Papa Fußball? Hast du einen Fußball?
Da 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 da.
Sag Papa.
Da da da.
Sag Papa.
Da da.
Mach ein Tor. Mach ein Tor. Wir lieben dich.
Ben Yaren, Yarenler şampiyon.
Siz isterseniz olur. Başaracağınıza
inanıyoruz. Dualarımız sizinle.
Bize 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 gol yolla. Gol yolla, gol yolla. Bize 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 gol yolla. Gol yolla, gol yolla.
Hollanda'dan selamlar. Veel succes.
Başarılar.
Oh. 1, 2, 3. Kırmızı ses bize. Oh, Boluspor.